Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Artık YouTube'dayım. Bu işe girmeyi uzun zamandır düşünüyordum ama doğru zamanı bekledim sanırım. Veya üşengeçtim veya bir ara istemedim. Ama Fit Traveler'ın, şu videoya başlamadan önce Fit Traveler'ın 200.000 özel abone videosunu izledim. Ve gerçekten artık harekete geçmeye karar verdim. Mart 2019'da TikTok'a başlamıştım. Aslında bu kadar ilgiyle karşılaşacağımı düşünmüyordum ve şu anda yaklaşık 27.000 takipçim var. Çok güzel tepkiler aldım. Yaklaşık 200 tane video çektim. Ve artık YouTube'a başlama vaktimin geldiğini düşünüyorum. Bu sebeple sizlere bir duyuru videosu hazırlamak istedim. YouTube'a gelecek olursak neden başladım? Açıkçası daha fazla eğlenmek istiyorum. TikTok'ta yeteri kadar eğlendiğimi düşünmüyorum. Ve bu işi YouTube'a da dahil edeceğim. Eğlenmek bunun yanı sıra para da kazanmak istiyorum açıkçası. Biliyorsunuz ki YouTube para ödemesi yapıyor ve neredeyse Türkiye'deki çoğu genç çocuk YouTube'dan para kazanma hayali kurar. Bunu aşikar. Bunun yanı sıra dediğim gibi eğlenmek ve gerekirse eğer gelirse para da kazanmak tabii ki isterim. Çünkü 21 yaşındayım, öğrenciyim. Kendi başıma para kazanmak beni tabii ki mutlu eder. Bu sebepten dolayı artık YouTube'dayım arkadaşlar. Sizlerden ricam bu videonun altına bir sonraki videonun içeriği ne olsun, benden ne yapmamı istersiniz, yorumlarda bunları belirtirseniz ve bunlara göre hareket edeceğim bundan sonra YouTube içeriklerinde. Şimdilik sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen dediğim gibi videonun altına yapmamı istediğiniz video içeriklerini yazabilirsiniz. Teşekkürler.